Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir sezonla ve bu sezonun ilk kampıyla birlikteyiz. Yeni başlayanlar için sıfırdan matematik kampıyla başlayacağız. Biliyorsunuz DGS, KPSS ve ALES'te sadece doğru yapmak yetmiyor. Aynı zamanda hızlı yapmak lazım ve bu yüzden temeli düzgün atmak gerekiyor. Biz de bu yüzden öncelikle bu yılda ne yapacağız? Sıfırdan matematik kampı yapacağız. Temel olarak matematiğe çok uzak kalmış olan arkadaşlarımız olabilir veya matematikle hiç şimdiye kadar karşılaşmamış olan arkadaşlarımız olabilir. Bunlarla önce belli bir temeli güzel bir şekilde atacağız. Ondan sonra sezonda çok daha rahat, çok daha güvenli adımlarla ilerleme şansımız olacak. Nasıl ilerleyeceğiz? Daha önce de söylemiştik. Tekrar hatırlatalım. Biliyorsunuz biz kanalımızda bütün PDF'leri üyelerimize özel kısımda paylaşıyoruz. Dilerseniz PDF'i oradan indirip bütün bu kamp ve bundan sonra paylaşacağım bütün kamp ve denemelerin PDF'lerine peyderpey ulaşabilirsiniz. Ben de çıktısını aldım. Bu şekilde 23 sayfalık sanırım yanılmıyorsam bir doküman. 23 sayfada sıfırdan şöyle bir matematiği temelini atmaya çalışacağız. 15 başlıkta toparlamaya çalıştım kabaca. 15 başlıkta matematikle alakalı karşımıza çıkacak olan konuların temellerini sizlerle buluşturmaya çalışacağız ama öncelikli olarak ne yapıyoruz? Öncelikli olarak matematikte bizim en baştan neyi bilmemiz gerekiyor? Ona bir göz atmamız lazım. En baştan şunları bileceğiz. Sayılar ve bu sayıların sınıflandırılması nasıl yapılmış? Bundan bahsetmemiz lazım ama onun da öncesinde rakamlardan başlayacağız. Malum sayıları yazmamızı sağlayan semboller var ve bunlar 10 tane, 0 dahil, 9 dahil hepimizin bildiği ve güncel hayatta kullandığı şeyler. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye 10 tane rakam ile tüm sayılarımızı yazacağız. Peki sayılar deyince matematikte bizim aklımıza ne gelecek DGS, KPSS ve ALES sınavında? Özellikle temel kavramlarda ama bütün konular için bunu söylemek yine mümkün. Yukarıda tanımlar verecek bize ve biz bu tanımlardan yola çıkarak belli değerleri vereceğiz. Belli değerler üzerinden işlem yapacağız. İşte o yüzden bu tanımları bilmek lazım. Yani sayıları neye göre sınıflandırmışlar ve sayı gruplarında bilmemiz gerekenler neler, bunlardan bahsedeceğiz. İlki doğal sayılar. Şimdi doğal sayıları, daha doğrusu şöyle söyleyeyim öncelikle, bu sayı gruplarıyla alakalı neleri bilmek lazım? Hangi harfle gösteriliyor?
Kaçta başlıyor ve kaça kadar uzanıyor ya da kaçta bitiyor, buna göre bakacağız. Şimdi doğal sayılar deyince aklınıza ne gelecek? Doğal sayılar N harfiyle gösteriliyor. Natürelden aklınıza gelsin. Natürel doğal demek. N harfiyle gösterilen doğal sayıların en küçüğü 0 ve 1, 2, 3, 4 diye tam sayılar biçimde gidiyor ve sonu yok. Sonuçta sonsuza kadar uzanan bir sayı grubu doğal sayılar. İkincisi hemen sonrasında gelen doğal sayılardan bir sayı eksik, o da sayma sayıları. Eksik olan hangisi? 0. Bir şey varsa sayarız, yoksa saymayız mantığıyla bu sayma sayılarını kodlayabilirsiniz. Birden başlıyor. N artı simgesiyle gösteriyor. Doğal sayıların pozitif olanları gibi düşünebilirsiniz. Pozitif doğal sayılar gibi ve 1, 2, 3, 4 şeklinde yine küsuratsız biçimde ilerliyor. Peki geldik nereye? Tam sayılara. Bunlar aynı zamanda küçük küçük notları PDF üzerinden de alabilirsiniz. Onu da söyleyelim, hatırlatalım başlangıçta. Tam sayılar biraz daha geniş değil mi? Doğal sayıların sayma sayıları kısmının tam simetriğini sol tarafa koyun. Tam sayıları elde etmiş olursunuz. Yani şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Hadi gelin şöyle bir hatırlatalım sayı doğrusunu. Ne yapıyorduk? Ortası vardı bunun. Ortası nötrdü, yani sıfırdı. Bunun sağ tarafında kalanlar pozitif olan sayılardı, tam sayılardı. Sol tarafında kalanlar da negatif olanlardı. Ki biz tam sayıları 3 gruba ayırabiliriz kabaca. Negatif olanlar, ne negatif ne de pozitif olan yani nötr olan 0 ve bir de pozitif olan tam sayılar diye. Neyi bilmemiz lazım? Burada sayı doğrusunda daima sağa doğru sayılar büyür. Sağa doğru şöyle yazalım. Daima sayılar büyür. Bu neden önemli? Çünkü özellikle değer verirken negatif kısımda bizim kafamız bazen karışabiliyor. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı kimdir dediğimizde hani en büyük ve iki basamaklı deyince aklımız 99'a gidebiliyor ama iki basamaklı en büyük negatif tam sayı en sağda kalan değil mi? İki basamaklı kim var burada? Eksi 10 var. Eksi 99 bu taraflarda. Dolayısıyla eksi 10, eksi 99'dan daha büyük şeklinde ifadeleri bizim karıştırmamız için önümüze koyuyorlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Daima sağa doğru sayı doğrusunda sayılar büyür. Burada tekrar yazmışız. Negatif ve pozitif olmak üzere iki grubumuz var. Bir de sıfırımız var. Sıfırı burada önemli şeklinde tekrar ifade etmişiz. Sıfır sayısı pozitif ya da negatif değil. Bir nötr tam sayımız. Peki bunu da söyledik ve geçtik tam sayı barındıran ama tam sayı olmayan sayıları da barındıran rasyonel sayılara.
Rasyonel sayılar A bölü B biçimde yazılabilen sayılar diye çok kabaca söylenebilir ve Q sembolüyle gösterilir. İki tam sayının birbirine oranı ile ifade edilebilen sayıların oluşturduğu küme. Şimdi burada tanımı biraz daha böyle matematik dilinde nasıl yazacağız? Şu şekilde yazacağız. A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan başka bir sayı olmak üzere A bölü B biçiminde yazılabilen bir sayılar. Şimdi burada şunları şöyle bir hatırlatalım. A bölü B deyince, hatta şuraya yazalım. A bölü B deyince biz bunlardan ne anlayacağız? A bizim sayımızın pay kısmı olacak. B bizim sayımızın payda kısmı olacak. Ortadaki de kesir çizgimiz. Şöyle yazalım. Kesir çizgimiz. Şimdi bununla ilgili bilmemiz gereken ne var? Onu da söyleyelim. Dikkat ederseniz A ve B tam sayı dedikten sonra şöyle bir ayrıntı yazmışız. B sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere. Şimdi B neden sıfır olamaz? Çünkü sıfır olmayan bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır matematikte. Bunu daha sonra detaylandıracağız. Şimdi çok fazla detayına girmiyorum ama şunu söyleyelim. Bir sayı eğer sıfırdan farklı bir sayıdan bahsediyorum. 0 bölü 0 başka bir şey çünkü. Sıfıra bölünürse tanımsızlık doğar. Yani x bölü 0 burada tanımsızdır diyebiliriz. Payda hiçbir zaman sıfır olamaz diye kodlayın. Şimdilik bizim için bu kadar yeterli. Payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Peki rasyonel sayıları daha sonra zaten konu olarak da gireceğiz. Burada da bahsedeceğiz. İrrasyonel sayılar, ir takısı, ir eki daha doğrusu olumsuzluk ifadesidir. Dolayısıyla rasyonel olmayan sayılar diye söyleyebiliriz. A bölü B biçimde yazılabiliyorsa rasyonel sayılar, bunlar da A bölü B biçimde yazılamayan sayılardır diyebiliriz. Çok uğraşmayacağız kendileriyle ama en azından ne olduğunu bilmemiz lazım. Pi sayısı, E sayısı ya da kökün dışına tam çıkamayan kök 2, kök 3, kök 5 gibi sayılar irrasyonel sayılardır. Bunları şimdilik bu kadar bilsek bizim için yeterli. Geldik az önce sözünü ettiğimiz doğal sayı, sayma sayısı, işte tam sayı, rasyonel, irrasyonel bunların tamamını kapsayan, içine alan sayı grubunu. Onlar da reel, gerçel ya da gerçek sayılar. Bu da R harfiyle gösteriliyor. R'si ile eksi sonsuz artı sonsuz arasına. Gerçek hayatta aklınıza gelecek, karşısına çıkabilecek tüm sayıları ekleyebilirsiniz. Adı üzerine zaten gerçek hayatta var olan sayılardan geliyor. Gerçel sayılar diye bunları söyleyebiliriz. Şimdi gelelim birçok kısımda karşımıza çıkacak. Normal temel kavramların başında çok fazla bahsedilmeyen ama benim yine temel kavramlar konusu olmadığı için sıfırdan matematik kampta temel atma anlamında karşımıza çıkınca şaşırmayalım diye eklediğim kısımları. Bunlardan birisi asal sayı. Şimdi nedir asal sayı? Hemen söyleyelim. Sadece kendisine ve bir sayısına kalansız bölünebilen birden büyük tam sayılardır. Yani burada bir olmayacak, birden büyük olacak. Dolayısıyla en küçük asal sayı, bu tanımı olan, uyan en küçük asal sayımız kaç burada? Yazmışız zaten 2.
Sadece 1'e ve kendisine bölecek. Mesela 3, mesela 5, 7, 11, 13, 17, 19 böyle gidiyor. Sonsuza kadar giden sayı grubu. Ve bununla alakalı şimdilik bilmemiz gereken 3 şey nedir? 3 şeyden ilki tanım, zaten bunu az önce söyledik. İkincisi en küçük asal sayının 2 olduğunu kendimize hatırlatmamız. Ve son olarak dikkat ederseniz burada 2'den başka hiç çift asal sayı yok. 2'den başka çift asal sayının olmadığını bilmemiz bizim için yeterli olacak. Şimdi hazır teklik çiftlik ifadesi geçmiş. O yüzden biz biraz da o teklik çiftlik ifadelerine bakalım. Tek sayı çift sayı nedir? Bir de o sayı gruplarını şöyle bir kısaca hatırlatayım isterim sizlere. Tek sayılar ve çift sayılarla epey bir uğraşacağız. Bu kampta da uğraşacağız. Yani ben bunları küçük küçük burada başlık olarak verdim. Sonra bu başlıkları açacağız sizinle beraber. Ama daha sonra çok genişçe karşımda çıkacak. Tek sayılar çift sayılar önemli çünkü ÖSYM son yıllarda sürekli bunlarla ilgili sorular soruyor. Çok sormuyor belki ama her yıl her sınavda sormaya başladı. Tek sayı ve çift sayıyla alakalı öncelikli olarak bilmemiz gereken şey şu. Bakın bunlar tam sayıdır. Şurada da yazmışız, burada da yazmışız. Yani tam olmayan bir sayının tekliği ya da çiftliği hakkında konuşulamaz. 2,5 tek midir, çift midir diye bir soru olmaz. Tam sayılarda tanımlı bir ifade bu. Tek ve çift sayıları nasıl ifade ediyoruz? İyi kötü normal hayatta da kullandığımız şeyleri hatırlatalım. 2'ye tam bölünebilen tam sayılara çift, 2'ye tam bölünemeyen tam sayılara da tek diyoruz. Şimdi 2'ye tam bölünebilen ne var? 2, 4, 6, 8, 10 diye gidiyor aklımız hemen, doğrudur. Bir de üzerine 0 var değil mi? 0 da çift sayıdır. 0, eksi 2, eksi 4 diye negatif ve doğru da uzanıyor bu. Yani tek ve çiftin artısı eksisi olmuyor. Her iki türlü de uzanabiliyor. Yeter, yeter ki tam sayı olsun. Tek sayılarda ne var? 2'ye tam bölünemeyen, yani bu yukarıya yazdıklarımızın dışında kalanlar aslında. 1, 3, 5, 7, 9 diye gider. 2'nin katından ya 1 eksik ya bir fazladır ama burada 2'nin katından 1 eksik olarak yazılır çoğu zaman. Burada da biz öyle yazdık. Yani ya artı 2n eksi 1'e doğru gidiyor ya da eksi 2n eksi 1'e doğru gidiyor. Sağa doğru da sola doğru da uzansa sonuçta bunlarla ilgili çalışmalar yapılabilir. Tek sayı ve çift sayıda çok kabaca tanımını yaptık ve geldik şimdi o küçük küçük tanımlamaların sonuncusuna, yani üslü sayılara ya da üslü ifadelere. Üslü ifadeler neden önemli? Çünkü temel işlem alma sıralamasında yer alıyor. O yüzden buraya aldım. Bu da çok genişçe bir konu zaten. Hem bu kampta biraz daha parantezi açıp söyleyeceğiz, hem de daha sonra sezonda zaten oldukça geniş söyleyeceğiz. ÖSYM'nin göz bebeklerinden her sınavda soruyor. Hatta bir bazen iki soru geliyor.
Nedir üslü ifade? Üslü ifade bir gösterim esasında. Matematikte bulunan bir gösterim. Burada x çarpılan sayıyı n de sayının kendisiyle kaç defa çarpıldığını ifade edecek şekilde x üzeri n biçimi aslında x çarpı x çarpı x biçimde n defa kendisiyle çarpılan sayıyı bize gösteriyor. X burada taban olarak, n de burada üs ya da kuvvet olarak isimlendiriliyor. Yani x üzeri n biçiminde gösterilen ifadeler, üslü ifadeler bu şekilde. Bununla alakalı tanımı bilmemiz lazım ki biraz bahsettik. Yani şundan bahsediyoruz. 3'ü kendisiyle kaç defa çarptık? 2 defa. O zaman 3'ün kendisiyle çarpılma adedini 3'ün tepesine yazıyoruz. Şimdi iş böyle bir gösterime geldiğinde bunlarla alakalı tabii ayrıntılar da olmuş. Belli başlı şeyleri şimdiden hani kulağınız biraz daha böyle kulağınıza dolsun diye söylemeye başlayalım. Nedir? Bir sayının birinci kuvveti daima kendisine eşittir. Yani x üzeri 1 x'tir. Bunu bilmeliyiz. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima 1'e eşittir. 0 üzeri 0 belirsiz. Bu parantez şimdilik bilmeseniz olur ama hani buraya yazdım ben. Ama herhangi bir sayının sıfır dışındaki herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Bunu bileceğiz. Sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Bunu bilmeliydik. Şunu bilmeliyiz. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Yani 1'i kendisiyle kaç defa çarparsak çarpalım sonuçta sonuç 1 olmaya devam eder. Ama eksi 1 için bu söylenemiyor. Eksi 1'de çarpılma adedi önemli. Eğer eksi 1'i kendisiyle 2 defa, 4 defa, 6 defa gibi çift adette çarparsak sonuç artı 1. Eğer tek adette çarparsak da o zaman sonuç eksi 1 gelecek. Bunu söylemekte fayda var. Şimdi asal sayılar, tek çift sayılar ve üslü sayıları da şöyle bir gözden geçirdik. Şimdi gelelim bu temel tanıtım kısmından sonra, yani sayıların tanıtımı kısmından sonra ilk başlığımıza. Temel işlem becerilerinden başlayacağız. Temel işlem becerilerinde ilk başlığımız pozitif ve negatif tam sayılara 4 işlem. Bu 4 işlemi yaparken nedir bu 4 işlem? Tabi biliyoruz, toplama, çıkarma, çarpma ve bölme olmak üzere nasıl bir sıralamayla, nasıl bir öncelikle ilerlememiz gerektiğini burada bilmek zorundayız. Şimdi önümüzde bir sürü işlem var. İçinde çarpma var, bölme var, üs var, parantezler koymuşlar. Böyle bir işlemde önceliğimiz ne olacak ona bakalım. Şimdi önceliğimiz daima ama daima parantez içindeki işlem olmalı. Bunu bileceğiz. Yani önce varsa parantez içindeki işlem yapılır öncelikli olarak. Sonra varsa ikinci öncelikli sayının kuvveti varsa kuvveti alınır. Sonra çarpma veya bölmeden önce olanı yapılır. Soldan sağa olacak şekilde. Yani burada mesela diyelim ki 6 bölü 2 çarpı 3. Şimdi ben mesela önce 6'yı 2'ye böleyim. Kaç çıkar?
3. Sonra onu 3 ile çarpayım. Kaç olur? 9. Peki şöyle olsa 6 bölü 2 çarpı 3. Önce 2 ile 3'ü çarpayım. 6. Sonra 6'yı 6'ya böleyim. Bakın kaç çıktı bu sefer de? 1. Şimdi doğru cevap 9 mu 1 mi? İşte demiş ki matematikçiler doğru cevap burada 9. Neden? Çünkü önce bölme işlemi var. Sonra çarpma işlemi var. Biz önce bölme işlemini yaptık. Sonra çarpma işlemini yaptık ve sonucu bulduk. Bu her zaman başka başka çıkmaz bu arada. Aynı da çıkıyor. Çoğu zaman hatta aynı çıkar ama farklı çıktığında neyi önceleyeceğiz? Önceki işlem yani soldan sağa şeklinde neyse onu dikkate alacağız. Ve son olarak toplama veya çıkarma. Toplama veya çıkarmanın kendi arasında bir önceliği yok. Önce toplasak da önce çıkarsak da sonuç değişmiyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi bununla alakalı gelin biraz pratik yapalım. Değil mi? Burada notlarınızda önce biraz pratik. Biz kendimiz yapacağız. Sonra bir de pratik zamanı kısımları ekleyelim oraya. Pratik zamanı kısımlarının bazılarını yaparız. Bazılarını belki size ödev verebiliriz. Bakarız duruma göre. Şimdi toplama ve çıkarmada ne yapacağız? Bakın burada 7 artı 5 demişiz. Eğer burada daha sağlıklı ve daha hatasız biçimde yapmak istiyorsak şöyle düşünebilirsiniz. Artı bizim artı bakiyemiz, eksi de bizim eksi bakiyemiz. Yani borç alacak şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi 7 ile 5'i topluyoruz. Yani 7 bizde vardı. Üzerine 5 ekledik. 7 artı 5'ten kaç gelecek bizim burada sonucumuz? 12 gelecek diyebiliriz. Burada 5 eksi 2. Baştaki sayılara sonuçta artı varsa artı yazılmaz. Yani artı 7 artı 5 denmez ama negatif bir şeyse zaten eksi yazılmak zorunda, onu söyleyelim. Şimdi 5 eksi 2 artı 5 bakiyemiz vardı. 2 borçlandık. Yani düştük. 5 eksi 2'den kaç geldi? 3 geldi. Eksi 4 artı 9. Bunu artı 9 eksi 4 olarak da yazabiliriz. Onu da hatırlatalım ama artı 9 eksi 4 olarak yazdığımızda artı 9'un artısı yazılmaz. 9 eksi 4 şeklinde aslında biz bunu söylemiş oluruz. 9'dan 4 çıktı gibi düşünün. 9 vardı, 4 eksildi. O halde kaç kaldı? 5 kaldı diyebiliriz. Ya da farklı şekilde hani kafanıza hangisi yatarsa şunu söyleyebilirsiniz. Biz eğer farklı işaretli sayıları topluyorsak ya da çıkarıyorsak, yani toplama çıkarma işlemini burada tabi tutuyorsak diyeceğiz ki cevap daima büyük olan sayının, daha doğrusu cevabın işareti daima büyük olan sayının işaretidir. Burada artı olacak ve sonuç ne olacak diye baktığımızda zıt işaretler söz konusu, zaten 1 artı 1 eksi çıkarma yapılacak. Büyükten küçüğü çıkaracağız. 9 eksi 4'ten 5 gelecek diyebiliriz. Bakın burada eksi 7 artı 2'yi de aynı mantıkla söyleyeyim önce. Eksi var artı var. Büyük olan burada 7 rakamsal olarak. Sonuç o halde onun işareti olacak. Sonra 7'den 2'yi çıkaracağız. Ne gelecek? 5 gelecek diyebiliriz. Ya da 7 lira borcumuz vardı. Ama 2 lira borcu kapattık, eksilttik. Ne oldu? Buradan hala 5 lira borcumuz var diye düşünebiliriz.
Ya da 3 lira borcumuz vardı, 6 lira daha borç yaptık. Ne oldu? Toplamda bizim 9 lira borcumuz oldu. Borç olduğu için ne yapacağız burada? Eksi olarak göstermek zorundayız diyeceğiz. Bu şekilde de ifade edilebilir. Şimdi gelin pratik zamanı yapalım. Biraz hepsini yapmayayım, biraz size bırakayım. Çok yormadan çok fazla algınızı uzun uzun videolar çekmeyeceğim. Biraz daha böyle sabitlemek daha kolay olsun diye. Çünkü uzun olunca videolar bir süre sonra kopuyor. İster istemez insanın dikkati dağılıyor. O yüzden kısa kısa biraz dinlenerek, mola vererek üzerine ekleye ekleye siz de bunların tamamını izlersiniz. Ama mutlaka dediğim gibi PDF üzerinden not alarak ilerlemenize çok büyük fayda var. Zaten daha sonrası 66 günde matematik kampına gideceğiz. 66 günde matematik kampta bunların hepsiyle ilgili çok detaylı çözümler yapacağız zaten. Sene sonuna kadar yani büyük ihtimalle herhalde görmediğiniz soru kalıbı kalmayacak, onu söyleyeyim. Şimdi aşağıdaki örnekleri ne demişiz? Eksiksiz biçimde tamamla. Toplamda 2, 4, 6, 8 tane örnek var. Hadi gelin 4'ü biz yapalım. 4'ü ise kalsın. Yorumlara sizden isteyelim. 3 artı 1. Bakın bu artı 3, bu da artı 1'di. 3 lira bakiye vardı. 1 lira bakiye ekledik. Ne oldu? 4 lira bakiyemiz oldu. 4 eksi 0. 4'ten bir şey çıkmazsa 4 hala sonuçta orada kalmaya devam eder. 4 eksi 0 cevap 4'tür diyebiliriz. Eksi 2 artı 3. Ne yapacağız? Burada 2 lira borcumuz vardı. 3 lira kazanç yaptık. O halde 1 lira artıya geçtik diyebiliriz. Ya da bunu toplama çıkarmada sayıların yerleri değiştirebilir. Bunu artı 3 eksi 2 olarak da yazabilirsiniz. Yani biraz daha gözünüze aşina biçimde bunu yazmış olursunuz. 3'ten 2 çıktı diye yorumlayabilirsiniz. Cevap 1 olur. Ya da 5 eksi 1, 5'ten 1 çıkarsa ne kalacaktır buradan? 4 kalacaktır demek mümkün. Peki. 20 dakika olmuş, daha da fazla uzatmayalım. Tabii sezonda biraz daha uzun videolar çekeceğiz ama çok fazla uzatmak istemiyorum. Kısa kısa araya mola verip ondan sonra tekrar bir 20 dakika bir 20 dakika daha şekli ilerlersiniz. Yeter ki sizin ders çalışmaya motivasyonunuz olsun. Bütün YouTube sizin istediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Sizden ricam pratik zamanında şurada hemen sonrasında bir 4 tane minik soru var. O 4 tane minik sorunun cevaplarını hani yorumlar olarak, yorum olarak videonun altına yazarsanız ben de mutlu olurum. Siz de en azından bir disiplin kazanmış olursunuz. O yüzden bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ve bundan sonra ne yapacağız? Bir sonraki videoda hemen bunun sonrasında çarpma ve bölme ile alakalı kısımlar var. Biraz onlardan bahsedeceğiz ve sonrasında tek sayılar, çift sayılar biçimde ilerleyeceğiz. Peki bir sonraki videoda görüşünce kadar herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.